Başlamak üzere. Değerli futbol severler, ben Hasan Mustan, karşılaşmanın sunumunda sizler olacağız. Hepinize merhabalar. Uzaklaştırıldı top. Tehlikeyi geri püskürttüler. İki takım da özellikle orta alanda topun sahibi olmak istiyor. Şut pozisyonu. Kaleciden son bir dokunuş ve gole izin vermiyor. Topu kaybettiler. Top ağlarda ve gol! Gol! Gol attı. Skor bir sıfır. Otamendi. Uzun bir top kaleciden. Rafa. Uzun top ve Willian. Etkili bir ara pası. Gol pozisyonu. Ve gol! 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 Bir kez daha top ağlarda goller ardı ardına geliyor. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Şimdi gördü, etkili bir pas. Yerinde bir müdahale son anda.
Atağa sürükledi. Pas için arkadaşlarına baktı. Önü bomboş. Savunma uzaklaştıramadı. Gol şansı. Attıkça atıyorlar. Kaleci gol yemekten bıktı. Tribünler golün coşkusunu yaşıyor. Bu gol rakibin fişini çekti. Bu gol rakibi çimlere gömdü. Ölüm vuruşu oldu adeta. Yükseldi ve isabetli bir kafa vuruşu sonrasında topu ağlarla buluşturdu. Üçüncü golünü attı. Hat-trick yaptı. Maç sonu topu evine götürecek kesinlikle maçın adamı. Arka arkaya goller izliyoruz. üç oldu. Zeka dolu bir pas. Gol pozisyonu. Klas bir kurtarış. Kritik bir pozisyon ama yerinde müdahale defanstan. Omuz omuza ikili mücadele. Rafa. Rafa. Xhaka. Arkadaşlarına baktı. Tek engel kaleci kaldı. Uzaklaştırdı. Ve Xhaka. Kontrolü harika. Müdahalesini faul olarak değerlendirdi hakem. Kaleye vuracak gibi ama açı çok iyi değil. İki kale üst üste olsa yine de gol olmazdı bu vuruş. Benfica tekrar yükleniyor gol için. Öne doğru attı. Rafa topu iyi taşıdı, kimse alamadı ayağından. Uzun bir pas. Gol şansı. Boşta kaldı top. Çok kritik zamanda tehlikeyi uzaklaştırdılar. İlk yarının bittiğini işaret eden düdük geldi. İlk devreyi üç gol farkla önde kapattık. İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz.
İşte ikinci yarı başladı. Rafa. Öne doğru. Willian. Yerden bir orta. Uzun paslarla savunmayı aşma düşüncesi. Rafa. Xhaka. Tekrar kazandı. Ve Seferovic. David Luiz. Şimdi verdi pası. Önü bomboş. Şut açısı yakaladı. Otamendi topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Defans uzaklaştırdı. Uzak noktaya attı. Öne doğru attı. Rafa. Uzun bir pas. Şimdi bir orta. Araya girdi, uzaklaştırdı. Savunma kademede başarılı. Etkili bir pas. Attı şutu. Kaptırılan top. Gol! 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 Gol yağmuru var adeta. Rakip kalecinin kabusu oldular. Goller arka arkaya gelmeye devam ediyor. Willian. Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Ve Rafa. Kademede başarılı savunma.
Şimdi verdi pası. Topu iyi taşıdı, kimse alamadı ayağından. Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Bir kafa. Kafa vuruşu istediği gibi olmadı. Otamendi. Bir şut. Top ağlarda gol oldu. Gol! Gol, gol, gol! Adeta bir gol makinası gibi dördüncü golünü attı kuşkusuz maçın yıldızı. Rafa. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese teşekkür ederiz. Hoşça kalın.